Hadsiz. Hadsiz.
Dalga geçiyorlar.
Sen ne fedakarlık yapıyorsun? Sana ne? Bir kere...
Tam da üstüne Cem Yılmaz sağlık çalışanlarıyla ilgili muhteşem bir teklifte bulundu. Sağlık Bakanı Koca da kayıtsız kalmadı.
Evet.
Bu sefer de gözlerimiz diğer komedyenlerin iyi niyetine baktık.
Ay siz de yani bir şey bedava alınca her şeyi bedava istersiniz.
Bulamadık. Cem Yılmaz ne güzel bir şeyler söylemiş. Bakın buyurun.
Ünlü komedyen Cem Yılmaz dün yaptığı anlamlı çağrıyla sosyal medyayı salladı. İlk duyurusunda SMA hastalarına destek istedi. Sonra pandemi döneminde canla başla çalışan sağlık çalışanları için çağrı yaptı. Cem Yılmaz'ın dikkat çeken çağrısına Sağlık Bakanı kayıtsız kalmadı. Ünlü komedyenin organizasyon teklifine Fahrettin Koca yeşil ışık yaktı. Tartışmasız Türkiye'nin en başarılı isimlerinden biri Cem Yılmaz. Filmleri, gösterileri, hatta özel hayatıyla hep göz önünde oldu. İlgiyle takip edilen ünlü komedyen şöhretini doğru kullanmaya her zaman özen gösterdi. Bazen destek verdi, bazen öncü oldu. Her zaman sosyal sorumluluk projelerinde yer aldı. Dün de onlardan biri yaşandı. Cem Yılmaz sosyal medya hesabından arka arkaya destek çağrılarında bulundu. Ünlü komedyen yaklaşık 15 milyon takipçisi olduğu sosyal medya hesabından önce SMA hastaları için anlamlı bir paylaşım yaptı. Dostlarım, iyi güzel insanlar diyerek başladığı mesajında yakın zamanda özellikle bir konuda çok mesaj alıyorum. Çaresiz kaldığım bir hadise olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. SMA hastası küçük yavrular. Aileler her türlü çabayı göstermelerine rağmen bu amansız hastalıkla mücadelede yeterli desteği göremiyorlar. Tedavi ve ilaçlar çok pahalı dedi. SMA hastalarının zorlu tedavi sürecine dikkat çekti. Mesajına olan olmayana verecek elbette diyerek devam etti. Yetkililere seslendi. Evet sen, ben maddi yardım edelim. Elbette olan olmayanla paylaşacak, bu böyle ama yetkililerden de rica ediyorum. SMA hastalığıyla mücadele için devletimiz bir bütçe ayırıyor mu? Bu ailelere bir kolaylık, bir destek, ilaçların ülkemize getirilebilmesi bile işin maddi kısmına çok olumlu etki edebilir. Kulak verdiğim iki aile de böyle söyledi. Cem Yılmaz kendisinin yardımdan kaçmadığını ancak çözümün sadece kendisinin maddi yardımıyla çözülemeyecek bir durum olduğunu anlatmaya çalıştı. Şimdi zaten kampanya sürdüren iki kardeşimizi paylaşıyorum. Bu ailelere moral, maddi destek, fikir verecek, yol gösterecek herkesin, her kurumun karşısında saygıyla eğiliyorum. Hepinize sağlık diliyorum. Açıklamasının ardından bahsettiği iki SMA hastası çocuğun sosyal medya hesabını paylaştı. Cem Yılmaz'ın çağrısı kısa sürede sosyal medyayı salladı. Birçok destek açıklamasının yanı sıra alışık olduğumuz tepkiler de ardı arkasına geldi. Ancak bu sefer Cem Yılmaz seviyesiz tepkileri ifşa etti.
Ben vermeyeyim devlet versin diyorsunuz diyen bir takipçisini bazen insanlar niye suratınıza sık, neden gülmüyorsunuz dediklerinde bunları da hesap etsin diyerek haklı olarak isyan etti. Olumsuz yorumları kamuoyunun takdirine bırakan ünlü komedyen bir çağrıda pandemi sürecinde canla başla çalışan sağlık emekçileri için yaptı. Pandemi boyunca sorumluluğu en yüksek seviyede olan Sağlık Bakanlığımıza önerimdir. Tüm ülkede sağlık personeline canıyla kanıyla mücadele eden bütün savaşçılarımıza moral toplantıları, söyleşiler organize ederlerse hiçbir ücret almamak kaydıyla katılmayı görev bilirim mesajını paylaştı. Cem Yılmaz'ın üst üste yaptığı çağrılar kayıtsız kalmadı. Konunun en üst muhatabı, başarılı geçen pandemi sürecinin mimarı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca çağrıya olumlu yanıt verdi. Organizasyonun gerçekleşmesi için talimat verdiğini Yılmaz'a iletti. Cem Yılmaz da haberi yine attığı bir mesajla duyurdu. Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca, bugün dile getirdiğin düşünceyle ilgili beni çok mutlu eden haberler verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Doktorlarımız, hemşire kardeşlerimiz ve tüm sağlık emekçileriyle nasıl buluşacağımızı planlayıp sağlıkla gülümseyeceğiz. Umudum bu diyerek her zamanki gibi ilgisiz kalmayan Fahrettin Koca'ya teşekkürlerini iletti.
Spinal müsküler atrofi yani SMA hastalığı aslında bir sinir sistemi ve kas, iskelet kaslarını ve yapısını etkileyen bir nöron hastalığı.
Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum ama çok pahalı ya.
Ama bu konuyla ilgili çok şey. Evet.
Yani bu insanlar nasıl tedavi olacak? Devletin gerçekten gerçekten bu Cem Yılmaz'la, Seren'le, senle ya da benle onunla olabilecek bir şey değil.
Evet.
En ufak tedaviler 1-2 milyon eurodan mı? 1-2 milyon bilmem neden başlıyor.
Evet.
Yani çok zor bir şey bu.
Çok zor ama
Sanki minik minik el atılıyor gibi geldi.
hepinize geliyor değil mi SMA
Hepimize,
Şimdi geliyor
hastalarıyla ilgili?
hepimize.
ama şöyle yani tabii ki Arto'nun söylediği gibi bu sadece bir iki tane sanatçının el birliğiyle çözülecek bir durum değil.
Çok büyük paralar. Tabii.
Nasıl Acun mesela kampanyalar yapıyor?
Kampanya yaptı. Evet.
Böyle televizyonlarda olacak. Canlı yayına herkes bağlanacak. Türkiye genelinde bütün firmalardan oradan buradan yardım istenecek. Yani her şeyi de devletten beklemek nereye kadar yetişilemiyor çünkü çok belli bir şey yani. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, 100 kişi değil ki yani.
Çok, evet. Olmuyor. Olmuyor.
Dolayısıyla böyle durumlarda ben Acun'un yaptığı o sistemi çok aslında olumlu buluyorum. Yayına bağlanıyor herkes. Biraz da birbirine hava atmak için de bağışta yapanlar var ya.
Mühim değil.
Olsun.
Onda var ya,
O önemli değil. Bak yemin ediyorum ben de hiç yani bak
Olsun, yeter ki yapsın.
evet, o söylenen yardımlara bayılıyorum.
o kadar mutlu.
Söyleyin abi. Söyle, hiç ukalalık değil.
Evet yani bence böyle evet.
Ukalalık da yapın. Yapın yapın. 100 milyon bağışladım deyin.
Yani yaptıktan sonra onun da hiç önemli değil.
Evet.
Artık hani oralarda da hiç değiliz.
Tabii tabii.
Ama bence bunu televizyondan, çünkü herkese ulaşabilecek tek merci burası, televizyon.
Peki bu vergisiz ya da öyle ya da böyle hani devletler arasında anlaşılarak çok daha ucuza alınacak bir şey olamıyor mu mesela?
Yani bu tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın, bakanımızın falan tabii çok detay, bizim çok bildiğimiz mevzular değil.
Acaba? Bildiğimiz bir şey değil, evet.
Ama hani teorik açısı olarak mutlaka bunun bir çözümü sadece devlet tarafından değil, bizlerle de alakalı. Tek kişi, tek sanatçı, tek sanatçının paylaşımı.
Yok böyle bir şey.
İnanın bunlar olmuyor yani, yerine gitmiyor. Yani bir kısmı için belki
O kadar güzel
Hayır, 50 binden.
yardımcı olunabiliyor.
bir... Ya şimdi Cem Yılmaz böyle bir şey söylüyor. İyi niyetli insanlar bunu alkışlıyorlar ve kalpten destekliyoruz biz mesela şu anda.
Tabii.
Bazı kötü niyetli insanlar diyor ki hayırdır ya, ne devletten bekliyorsun?
Ya böyle bir rezil, evet.
Bir bak bak cümleler çok kötü.
Ya böyle bir rezillik var mı?
Hayırdır, suyun mu kesildi?
Sen ne hadsiz bir adamsın ya. Cem Yılmaz'a şöyle yazmış. Ne o? Yani suyun mu kesildi Cem Yılmaz? Vallahi gözlerim yaşar. Düşünün ki para almayacak. Yer küre böyle fedakarlık görmedi. Hadsiz. Hadsiz.
Dalga geçiyorlar.
Sen ne fedakarlık yapıyorsun? Sana ne? Bir kere o en azından bir fedakarlık yapıyor. Hem de onun adına milyonlarca lira değerinde bir fedakarlık. Hadsiz.
O suyu mu kesildi diyen bence Cem Yılmaz'ın bu gösteriden para alacağını düşündüğü için yani kendine yol arıyor gibi söylemiş.
Ey hadsiz. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Ama tabii çok çirkin yani.
Cem ne kadar güzel cevap vermiş biliyor musun Seren?
Aa.
Demiş ki bazı bütçeler bizi de aşar. Yani buna benim de bütçem yetmez. Bu yüzden bizden büyüklere, yani devletimizden ihtiyaç duymamız ayıp bir şey değil diye cevap vermiş.
Tabii ki.
Muhteşem bir cevap.
Çünkü o zaman Cem Yılmaz bir kişiye, 10 kişiye, 100 kişiye, hepimiz için yani hangi birine yetişme şansımız var? Bazen kendi ailemize yetişemeyebiliyoruz.
Çok
Yani bizim de hayatlarımız sizden bir tık daha imkanlı gözükse de sizin o aldığınız maaşlar mesela ömür boyu emekli oluyorsunuz falan.
doğru.
Bizim öyle bir şeyimiz de yok. Biz bir süre içerisinde, yani akıllı olduğumuz süre içerisinde işte ayaktayız, başarılı olduğumuz kadar varız. Ama bazen dizi oyuncuları bir yıl dizi yapıyor, 5 yıl evde oturuyor.
Ve otobüse de binemiyor.
Ha, otobüse de binemiyor üstelik.
Otobüse de binemiyor yani.
Çünkü otobüse binerse vah vah diyeceksiniz mesela.
Tabii.
O yüzden sanatçıların durumu aslında o anlık daha fazla para kazanıyor olsalar da hayata böldüğünüz zaman belki sizin paranız daha istikrarlı. Bana inanın yani birçoğunda.
Evet.
Gerçekten ya.
Yani daha bereketli.
Ve belki de daha bereketli. Ben dün metroya bindim. <laughs> Çok güzeldi.
Metroya bütün dünyadaki starlar da biniyor, herkes biniyor.
Çok güzel. Aynen evet. İşte ben bir starım, onu demek istedim.
Ben Arto'nun şusuna çok severim yani.
<laughs>
Yıllardır İtalya'da da bütün iş adamları, herkes motosikletle işe gider. Çok küçük arabalara binerler. Yani çok nadir.
Ha.
Motosiklet hayatı kolaylaştırıyor falan. Arto'nun arabası yok mu? Var. Ama hep motosikletle gider. Yani bunlar hep bizde ayıp ya bazı şeyler. Ay o öyle olursa o motosiklet.
Evet, böyle yapıyorlar. Bak. Araban yok mu diyor. Gerçekten hani şey oluyor.
Aa, öyle de bir arabası var ki.
Evet, hayır araban yok mu? Ya da bir ya olmayabilir de.
Jipi var arkadaşım.
Hayır bir de olmayabilir kardeşim, ne olacak ki?
Evet.
İşte.
Bak halkın tepkisine bak.
Ezikliyor beni. Ay motora beni, hani parası yok ya.
Ama halk yapmıyor bunu.
Halk da yapıyor.
Aslında bir dakika canım.
<clears throat> Yok yok, bazıları.
Bunu yönlendiren yine basın. Sen elbise giyiyoruz mesela. Dün benim giydiğim elbiseyi ben 2 sene önce de giymiştim.
Evet.
Şimdi sizin o zaman hiçbirimizin gardırobu olmaması gerekiyor. Yani ben bugün giydiğimi çöpe atayım.
Çöp.
O zaman benim elbise dolabım olmasına bir ihtiyacım. Bu kadar saçma bir görgüsüzce bir şey olur mu? O ne için söylenir biliyor musunuz? Sadece sahnede ve galada giyinen kostümlerin tekrar giyilmemesi. O giyilmez. Sahnede giydiğim tuvaleti bir başka sene giyemezsin. Bu dünyada da vardır. Ama normal kıyafetler için söylenmemiştir. Görgüsüzlük yapıyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Bari bilenlere bir sorun. Bu normal kıyafetlerimiz için değil. O zaman hiç kimsenin evinde gardırop olmaz hiçbir sanatçının. Öyle saçma şey olur mu yani?
Giyer ve atar, değil mi?
Ha?
Giyer ve atar.
Giyersin atarsın yani.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu arada testin cevabı gelmiş.
Yani böyle bir saçma bir şey olabilir mi?
Gülsüm, sevgili Altay'ın eşi PCR raporunu göndermiş ve testin sonucu negatif diye yazmış.
Altay'ın eşi Gülsüm
Bana mesaj yollamış bir hastanenin
Gel.
iyi bari.
SMS'i. Şükür. Çok geçmiş olsun Altay'cığım. Teşekkür ediyorum.
Evet, umarım güzel sonuçlar alırız tekrar.
Aynen.
Onun negatife döndüğünü görürüz inşallah. Şimdi
Bu Şahan mesela ne yapıyor? Bir yardım yapıyor mu?
ha bak, insanın aklına böyle sorular geliyor.
Mesela o zaman hadi öyle. Madem şey yapılıyor. Şahan ne yapıyor acaba? Ben ona yardım ettiğini biliyorum da ben yine de bir atraksiyon olsun.
Ya Şahan çok vicdanlı, çok merhametli, çok iyi bir adam.
Seviyorum onu.
Şahan kendi kendine zaman zaman küsüyor.
Ha öyle mi?
Yani bir şeylere küsüyor. Sisteme küsebilir, bir şeylere küsebilir. Bazı söylediği kendince doğru olan şeyler belki başkalarını küstürüyor olabilir. Yani o biraz kendini izole, herkesten farklı.
Bak çok haklısın, ona bağlayacağım.
Hı hı.
Orada dedim ya Cem Yılmaz'la ilgili hani böyle böyle kötü konuşmuşlar. Cem Yılmaz da sonunda demiş ki sanıyorum bu kadarı yeter. Siz bildiğiniz gibi yapın kardeşim, teşekkürler demiş. Haklısın onun için.
Bıktırmış.
Belki Şahan da öyle bir şey paylaştı.
Ben
Yani küstürüyorsunuz mesela ama her türlü, yani sevenin de var, sevmeyenin de var.
hiç yaranamıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç. Bak
Sevmesen de sırf oraya bir şeyler yazmak isteyenin de var
Evet,
ya bugün
yani.
aynen öyle.
Türkan Şoray kimseye yaranamamış.
Evet.
Erol Evgin yaranamamış. Düşün onlar ya Filiz Akın yaranamamış.
Sadece ünlü olarak bakmayın. Komşularımız, akrabalarımız, herkes birbirini çekiştirmiyor mu Türkiye'de?
Evet.
Evet.
Herkes birbiri hakkında dedikodu yapmıyor mu? En yakınlarımız, kan bağı dediğiniz insanlar birbirlerine husumet
Evet.
Evet, evet.
içerisinde değiller mi? Dolayısıyla çok fazla bunları yani kulakta bırakıp yaşayacağını veya da bir kişiye küssün diye bin kişiye bin kişiden çıkarmamak lazım. Yani ben Şahan'a da söylüyorum bunu.
Şu tarafsızlığı seviyorum. Söylemezsem olmaz masası olarak darbe döneminde de ya da yaşanılan herhangi bir savaşta da devletinin yanında olmayan, herhangi bir tweet atmayan Cem Yılmaz'ı ne kadar eleştirdiysek, şimdi devletinin ve sağlık personelinin yanında olan ya da hastaların yanında olan Cem Yılmaz'ı da o kadar alkışlayacak kadar objektif, o kadar kitabın ortasından konuşan bir program olduğumuzu
Tabii tabii %100. %100.
Yalnız ben Instagram'ın da görevini söyleyebilir miyim?
tekrar söylemek isteriz.
Hatırlatayım mı Instagram neden var? Instagram nereye gittiğimizi, nerede olduğumuzu, ve nasıl vakit geçirdiğimizi aslında göstermemizi sağlayan bir platform. Yani Instagram'ın amacı fikirlerimizi, düşüncelerimizi beyan etmek falan bir yer değil. Biz yapıyoruz bunu, bu ayrı ama Instagram'ın kuruluş amacı neredesin, neredesin, ne yiyorsun, ne içiyorsun falan bu.
Ne yiyorsun belki?
Platformun sebebi bu. Yani bu sosyal içerikli ve fikirlerini beyan ettiğim bir şey.
Yok bizde de kötülük makinesi oldu. <laughs> Yani kötülük.
Aynı herkes bir beklenti içerisinde burada olan herkesten ama herkes de her şeyi yapmak zorunda da değil. Belki ben Instagram'ı sadece aile fotoğraflarımı, arkadaşlarımla gittiğim yeri bildirmek için varım.
Ay.
Ben belki bunun dışında hiçbir şekilde kullanmak istemiyorum.
Ve artı o senin özel sayfan, özel hayatın orası.
Bunun da hesabını bana kimse de soramaz. Ben de buna sinir oluyorum ben.
Ama mesela onun için kullandığını biliyorsak, onun için de bazı şeylerde yani Fidel Castro'nun ölüm yıl dönümünü kutlayıp da savaşta ölen insanları kutlamayınca insanlar bir şekilde üzülmeyince, şehitlerin yanında olmayınca insanlar bir şekilde tepki gösteriyor tabii.
Ya şehitlerin yanında olmayacak hiç kimse yok bana göre Türkiye'de.
Aha.
Herkes hani Türk yani sonuç olarak.
Stüdyoda gerginlik.
<laughs> Hayır yani ben şunu
Daha çok gerileceğimiz bir habere gideceğiz şimdi.
Ya.
Evet.
yani ben inanmıyorum. Türk vatandaşı olan hiç kimsenin Türk bayrağı adı altında Atatürkçülükle büyütüldük hepimiz.
Evet.
Bayrağımızın ne olduğunu biliyoruz. Hiç kimsenin hani ülke için şehit olmuş bir insan için duyarsız olabileceğini ben hiç düşünmüyorum. Yani ben öyle düşünmüyorum yani açıkçası.
Ama çok çok iyi niyetli ve çok güzel. Hepimiz öyle düşünmek isteriz.
Ama sen de çok gaddarsın yani.
Hayır, ben gaddar değilim. O kadar saman altından su yürüten, o kadar çok
Bak bu başka bir... Bak.
Ama bir şey söyleyeceğim.
insan var ki. Yani ben
Bircan mutlaka haklısın.
Burada...
çok tanık olduğumuz şeyler oldu.
Ve hayır vardır ama herkesin duygularını gösterme biçimi çok farklıdır.
Tersini yapmak
Ben birisini sevdiğim zaman, ben bir lideri sevdiğimi düşünelim. Ben bir lideri seviyorum. Ben severim ve saygı duyarım. Birisi gider, bu ben kendi annemle aile içerisinde de bunu savunurum. Annemle de tartışmamda. Annem der ki sen bana sevgini gösteremiyorsun. Ablanlar daha çok gösteriyor. O onların gösteriş biçimidir. Ben annemi belki çok daha fazla seviyorum ama ben bunu onların şekliyle göstermeyebilirim. Bu benim annemi sevmiyor anlamına gelmez.
nasıl gösterdiğin konusunda fark olabilir. Şunu söylüyorum.
Ha yani.
Biz darbeyle savaşırken bir tane çok ünlü bir hanımefendinin çıkıp ayaklarını Azerbaycan'da uzatıp dışarı çıkmayın kardeşim bunlar çığırtkanlık yapıyor demesi de göstermek değil başka şeydir.
Ha tabii onlar kötü niyetlerden
Ben mesela ona tepki veririm. İşte o
Kim o ya?
bahsetmiyoruz.
tweetler aynısını yaptılar, sessiz kaldılar.
Şimdi bak orada aleyhe bir eylem var.
Evet.
O aleyhe eylem başka bir şey ama yani içsel olarak hani ben Instagram'ı, Facebook'u falan hani ben de kendim için söylüyorum.
İşte bunların hepsini gördük. O senin tarzın, evet.
Ben şunu söylüyorum. Üzülürüm, Herkesten fazla endişe duyarım veyahut da herkesten fazla severim. Ama herkesin bunu gösterme biçimi, şekli ve seçtiği platform aynı olmayabilir. Yani ben de buna böyle bakıyorum. Genel itibariyle hayata böyle bakıyorum yani.
Bu sosyal medyayı nasıl kullandığı konusunda çok haklı. Mesela ben kullanmıyorsam kimse bana bunun hesabını soramaz diyor. Ama kullanıyorsan, ya işte Avustralya'daki bir balinanın karaya vurmasına ağlıyorsam ve bizim ülkemize sessiz kalıyorsam ben bunu yererim gibi.
Yani hiçbir zaman kullanmıyorsam ama ya bizim ülkemize kimsenin, ya ben şimdi Türk vatandaşıyım, gelsinler bana benim memleketimle alakalı bir şey söylesinler, söyleyebilirler mi?
Var var. O kadar var ki. O kadar var ki.
İnsan kendini öldürtür.
İşte senin hassasiyetin yok.
Ama herkes herkesin de Türklüğünü, herkes de herkesin vatandaşlığını da çok fazla eleştiriyor.
Yani en çok ben seviyorum mu gösterip hani bilemedim.
Yani veyahut da mesela elhamdülillah Müslümanız.
Evet.
Ha, dini vecibelerimizi tam yerine getiremiyoruz. Allah yapmayı nasip etsin ileriki zamanlarda.
Amin.
Ama bir başkası benden daha fazla Müslüman değil. Bu benim içimle, içsel olarak bir şey. Ben o Müslüman da ben değilim diye bir şey. Yani böyle bir ayrımcılık başladı. Buna çok üzülüyorum. Çünkü hepimiz kardeşiz, bu ülkenin vatandaşıyız. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Kimimiz tam bunu yerine getiremiyoruz ama hepsini yerine getirip de kötü niyetli olanlar da var. Onlar ne olacak?
O işte çok at iziyle it izi birbirine karıştı.
Ay, o yüzden
Sosyal
İşte ama bu sefer de onun dediği işte
medyanın maalesef
yani kim
ama işte onun dediği o zaman buna cevap olmuş oluyor işte.
dezavantajı bu.
Diyor ki bütün her şeyini yerine getiren adam bir bakıyorsun ki ya da kadın bir bakıyorsun ki ikinci
Tam da yani mesela evet
sahtekarlık
sayfalarda,
sadece gösteriş için
yapıyor.
üçüncü
yapıyor diyorsun.
Aynen.
sayfalarda ne haberleri çıkabiliyor.
Veyahut da gerçekten sevmiyor ama seviyor gibi yapıyor. Yani ben her türlü yalancılığa, müzevirciliğe, beşeye, sahteciliğe karşıyım. Ben birisini seviyorsam yani ben bunu gösterme, ben illa <laughs> yapmak zorunda değilim yani. Ben onu içten de severim, saygımı da duyarım. Ama bazısı canım canım ben yapamam. Ben anneme de yapamıyorum.
Hı hı.
Ben böyle bir politik bir tip değilim. Hiçbir zaman olamadım ya. Anneme olamadım. Yok yani. O yüzden de insanların birbirinin diniyle, duruşuyla, konumuyla, senin dediklerin farklı. Onlar ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar ama provoke ediyorlar.
Başkalarına destek. Evet. Evet.
Onlar başka bir şey. Ama yani ben Instagram'a gittiğim yere pastamı koyuyorsam, gittiğim yemeği koyuyorsam, aşk bilmemleri mesajları yazıyorsam illa ben sen niye yapmadın?
Tabii o yani.
Bana yapmadıysan böylesin diyemem. Ya öyle bir sistemim yok.
Mesela sen şey demiştin, ben hatırlıyorum programa ilk geldiğinde.
<clears throat>
Ben siyasetin evet yakın olduğum için iç içeyim ama gidip de paylaşım yapmam. Siyaset hepimiz iç içeyiz zaten. Yani siyasete arkamıza asla dönemeyiz.
Evet zaten hani bu ülke o aynen.
Kimse de bu kadar temaslı olmak zorunda değil. Mesela ben bir sanatçı gibi kullanıyorum sosyal medyamı demiştin. Bir siyasetçi gibi değil.
Hayatım ben kişilik olarak politik bir tipim yok. Yani
Evet.
Apolitik.
olmadığım için, hayır apolitik de değilim belki ama yani kişiliğimde yok politik davranmak.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden de ben anlamıyorum. Sadece büyüklerime sevgi, benim ülkemi kim yönetiyorsa sevgimi,
Saygı.
Kim iyi
saygımı tabii ki
Aynen öyle.
yönetiyorsa, kim yararlıysa, kim
sevgimi, saygımı sunuyorum. Bu kadar yani. Benim olabileceğim yer ve duruş budur yani.
En doğrusu.
Bu kadar.
O zaman reklama gidiyoruz. Tartışmalar devam edecek.